Merhaba arkadaşlar, ben Erkan Temel. Mehmet Ali Atiker İmam Hatip Ortaokulu Matematik Öğretmeniyim. Bu video ile birlikte beşinci sınıfta işlediğimiz matematik kazanımlarını pekiştirmek, eksiklerimizi görüp gidermeye çalışmak ve altıncı sınıfa eksiksiz bir şekilde girmeyi amaçlıyoruz. Sonuçlar belli olduktan sonra yapmanız gereken soruların çözümlerine bu videolardan bakmak ve sonra tekrar kendiniz bir kez daha göz atmak, göz atmanız. Arkadaşlar videoları takip edebilmeniz için e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basıp yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet. Şimdi e, ilk deneme, ilk e, kazanım testimiz olan temel geometrik kavramlar ve çizimlerin e, çözümleriyle birlikte başlayalım arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi e, bize demiş ki burada bir nokta vermiş. Buradaki kazanımımız neydi arkadaşlar? Bir noktanın diğer bir noktaya göre konumu. Şimdi bize E noktasının F noktasına göre konumunu soruyor arkadaşlar. Şimdi bu tür bir soruyla karşılaştığımızda şöyle yapmalıyız. E noktasının F noktasının neresinde olduğunu soruyor bize. Yani şurayı değiştirelim arkadaşlar. F noktasının neresinde? Neresinde? F noktasının neresinde? Hemen göz atalım. F noktasının arkadaşlar bir, iki, üç birim yukarısında. Bakın üç birim yukarısında. F noktasının üç birim yukarısında gördüğünüz gibi. Ve F noktasının arkadaşlar bakın nerede var? üç birim yukarısında burada var. Ve peki hemen devam edelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı birimde, altı birimde arkadaşlar neresinde? Sağında. Yani E noktasının konumunu merak edersek F noktasının neresinde? altı birim sağında ve üç birim yukarısında arkadaşlar. Hemen ikinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuz e, bir bu konuyu e, kavramları tam iyi anlamış mıyız, değil, anlamamış mıyız? Bunu soruyor arkadaşlar. Hangisi doğrudur diyor bize soruyor. İki nokta arasında en kısa çizgi bir doğru parçasıyla oluşturulur. E doğru, mantıklı, mantıken bakın arkadaşlar. A ve B noktasını en kısa noktayı çizmek için şöyle çizmeyiz. Değil mi? Böyle çizmeyiz. Peki ne yaparız arkadaşlar? Buraya en kısa noktayı, en kısa uzunluğu ölçebilmek için bir doğru çizmeliyiz. Bunun adına da biz ne diyoruz? Doğru parçası diyoruz. O zaman arkadaşlar bu doğru. Şimdi üçüncü C, B, C, D şıklarına da bakalım. Bir noktadan yalnız bir doğru geçer. Arkadaşlar bir noktadan, mesela A noktasından kaç tane doğru geçer bakalım mı?
Arkadaşlar bakın bir değil. iki, üç, dört, beş, altı, yedi nokta nokta nokta. Yani arkadaşlar yalnız bir doğru değil, sonsuz nokta, sonsuz doğru geçer. O zaman bu yanlış. Işınların iki ucu da sonsuza gider. Hayır arkadaşlar, ışın neydi? Işın, ışın neydi arkadaşlar? Işın bir noktası, bir noktadan sınırlı. Bakın şu noktadan başlıyor, bu noktada sınırlı. Bu noktada da sınırsız. Yani bir ucu sınırlı, bir ucu sınırsız olanlara biz ışın diyorduk arkadaşlar. Bu da yanlış o zaman. İki noktadan sonsuz sayıda nokta geçer. Sonsuz sayıda doğru geçer. Hemen onu da şuraya yapalım. A ve B noktası arkadaşlar. Buradan da farkındaysanız arkadaşlar kaç tane? Bakın arkadaşlar sadece bir tane geçer. İki noktadan sonsuz sayıda değil. Yalnız arkadaşlar bir nok bir doğru geçer. O zaman B, C, D şıklarını eliyoruz. Cevabımız A şıkkı. Hemen üçüncü soruyla devam edelim. Bize demiş ki <clears throat> A P doğru parçası verilmiş. Arkadaşlar şunun adı, şunun okunuşu A P doğru parçası ve M N L T R noktaları verilmiş. Bize diyor ki hangi ikisini birleştirirsem A P doğru parçasına eşit uzunlukta bir doğru parçası çizerim. Şimdi arkadaşlar A P doğru parçası farkındaysanız ölçülemeyen, ölçülemeyen bir doğru parçası. Şimdi ölçülemeyen doğru parçalarını ne yapıyorduk biz? Bir üçgen oluşturuyorduk. Kaça kaç? Bakın bir, iki, üç. Yani şurası üç. Şurası da arkadaşlar iki. Yani sen ikiye üçlük bir üçgen çizdiğin zaman oluşan doğru parçası A P doğru parçasına eş olacak. Şimdi mesela M N'ye bakalım arkadaşlar. M N'ye bakalım. Evet, M N'ye bakalım. Bu da ölçülemeyen ama üçgeni oluşturduğunda bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani burası arkadaşlar üçe üç bir üçgen oluşturdu. O zaman benim aradığım cevap bu değil. L T'ye bakalım. L T'yi birleştirdiğimde arkadaşlar bir, iki, ikiye iki. Benim aradığım bu da değil. Ben üçe ikilik bir doğru parçası arıyorum. O zaman bunlar değil arkadaşlar. O halde ben şunları silebilir miyim? Bakın temizliğimizi bir yapalım. Şurayı temizleyelim. C şıkkına baktığım zaman C şıkkında R ile N'yi birleştirmemizi istiyor arkadaşlar. Şu. Bakın bu da ölçülemeyen ama bir, iki, üç, bir, iki. Yani ikisinde de bakın ikisinde de ikiye üçlük ya da üçe ikilik bir doğru parçası oluştu. O zaman benim aradığım arkadaşlar cevap bu. Şöyle yapabilir miyiz o zaman biz? A P doğru parçasına arkadaşlar eşittir, eşittir N R doğru parçası diyebiliriz. O zaman cevabımız C şıkkı.
Hemen üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Bize demiş ki burada on dört doğru parçasının kaç tanesinin uzunluğu birbirine eşit? Şimdi arkadaşlar buraya birazcık dikkatli bakmamız gerekiyor. Mesela ölçülebilenler, ölçülemeyenler. Şimdi ölçülebilenlere baktığım zaman bakın şurası mesela ölçülebiliyor. Bu bir. Başka ölçülebilene bakıyorum. bir, iki, üç. Bakın şurası üç. Başka ölçülebilene bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yani ölçülebilenlere baktığımda hiçbirinin eşit olmadığını görüyorum. O zaman ben ölçülebilenler arasından bakmalıyım arkadaşlar. O zaman bunları silelim. Mesela, mesela şuraya bakalım arkadaşlar. Mesela şuraya bakalım. Burası ne? Bakın arkadaşlar bire iki. bire ikilik bir doğru parçası. Yine bakın burada var, bakın bire ikilik bir doğru parçası. Başka arkadaşlar şurası var. Arkadaşlar bire ikilik bir doğru parçası. Şurada yine bire ikilik bir doğru parçası görüyorum ben. ikiye birlik bir doğru parçası. Şurada arkadaşlar bakın bire ikilik bir doğru parçası. Ve başka da olduğunu gör, olmadığını görüyorum. O zaman kaç tane arkadaşlar ikiye birlik doğru parçası var? Ben onları doğru parçalarını şu şekilde göstermek istiyorum size. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş tane arkadaşlar. beş tane birbirine eş doğru parçası var. Yani şunları numaralandıralım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yani beşi de bire ikilik bir doğru parçası oluşturuyor. O zaman benim cevabım B şıkkı olacak arkadaşlar. Yani ölçülebilen doğru parçalarını direkt ölçüyorum, sayıyorum uzunluklarını. Ölçülemeyen doğru parçalarını da üçgen oluşturarak kaça kaçlık bir üçgen oluşturmuş onlara göre bakıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar beşinci soruyla. Şimdi bize demiş ki kareli kağıda bir tane A B ışını çizmiş. Bakın şuradan biz ne anlıyoruz? A noktasından başlamış, B noktasına doğru sonsuza doğru gitmiş. A noktasını hangi noktalarla tek tek birleştirirsek her defasında dar açı elde ederiz. Arkadaşlar dar açı neydi? Dar açı, şuraya yazalım bakın. Dar açı sıfır dereceden büyük, büyük, doksan dereceden küçük olan açıları biz arkadaşlar dar açı diyoruz. Şimdi tek tek bakalım. Mesela e, ben direkt şıkka göre bakmak istiyorum arkadaşlar. N, P, R yani D şıkkına bakmak istiyorum. Bakın açı oluşturmak için neydi? A noktasından tekrar birleştireceksin. Bakın Mesela ben şimdi P noktasına çizersem bakın arkadaşlar burası bir tane dar açı oluştu. Yani şurası bir tane dar açı oluştu. O zaman ben P noktasını alabilirim. Başka başka farklı bir renk kullanalım. Başka arkadaşlar bakın. Ben R noktasından geçer, geçirtirsem eğer bunu şöyle bir açı olur. Bu da dar açı olur arkadaşlar. Görüyorsunuz dar açı. Yani dik açı şurası doksan dereceydi ya. Şurası. Bundan küçük bir açı olmalı arkadaşlar. Peki başka bir renk daha alayım ben sizin için. Mesela sıradaki N'den geçsin arkadaşlar. Şöyle N'den geçsin. Görüyorsunuz. Bu da doksan dereceden küçük bir açı oldu. O zaman N'yi de alabilirim. Peki M'ye, M'den geçirelim arkadaşlar. Sıradaki noktamız M. M'den geçirdiğin zaman bunun doksan derece olduğunu görüyorsun. Yani o zaman arkadaşlar N'den geçirdiğimde pardon M'den geçirdiğimde bu dik açı oluyor. Hatta L ve K noktalarından geçirdiğim zaman da arkadaşlar geniş bir açı oluyor. O zaman ben N, P ve R noktalarının cevabım olduğunu biliyorum. O zaman cevabım D şıkkı arkadaşlar. Dar açı sıfır dereceden büyük, doksan dereceden de küçük açılar. Peki altıncı soruyla devam edelim. Şimdi bu bir arkadaşlar ışın. Bakın neden ışın? Bir ucu sınırlı, diğer ucu sonsuza kadar giden noktalar kümesi. Doğrusal noktalar kümesi. Nereden başlamış? E noktasından başlayıp F'ye doğru sonsuza kadar gitmiş. O zaman arkadaşlar bunun gösterişi yanlış. Neden yanlış biliyor musunuz? Arkadaşlar E tarafından başladığı için E tarafı sınırlı olduğunu gösteren bu şekilde olmalı. F tarafı da açık sonsuza kadar gittiği için böyle olmalı. O zaman benim cevabım zaten çıktı. Doğru. Ee, yanlış olan bu. Ama yine de biz diğerlerine bakalım. Arkadaşlar iki ucu da sınırlı. Doğrusal noktalar kümesine biz ne diyorduk? Doğru parçası. Evet. K ve L noktaları ikisi de kapalı olduğuna göre bu doğru. Peki D M, bakın burada yine bir ışın görüyoruz arkadaşlar. D'den başlamış. D'si kapalı bakın. D'si kapalı. D'si kapalı olduğu için buraya kapatmış. M'si de açık. Bu da doğru. Ve burada bir A B doğrusu görüyoruz. İki ucu da sonsuza giden arkadaşlar doğrusal noktalar kümesi. Doğru. Ve üstüne de sembolünü koymuş. O zaman B, C, D şıkları doğru. A şıkkımız yanlış arkadaşlar. Devam ediyorum. Yedinci soruyla. Arkadaşlar ee, yedinci soruya baktığımızda bize diyor ki hangisi yanlıştır? Paralellik. Bakın şu sembolün adı neydi arkadaşlar? Bu sembolün adı, şuraya hatta şuraya yapalım. Bu sembolün adı paralel. Ne demek paralel? Hiç kesişmeyen.
Peki nasıl hiçbir şey, hiçbir şekilde kesişmez? Aralarındaki uzaklık hep standart sabit kalırsa hiçbir zaman kesişmez. Ben şimdi şıklara tek tek bakmaya çalışayım arkadaşlar. Şurayı silelim. Bakın. Mesela N H doğru parçası. Nerede? N H doğru parçası. Evet, bunu gösterelim. N H doğru parçası burası. M L doğru parçası da burası. Arkadaşlar bakın. İki sarı doğru. iki sarı doğru parçası. Hep aralarındaki uzaklık aynı olduğu için bu paralel. Bunda sorun yok. Peki devam edelim. S L doğru parçası arkadaşlar. S L doğru parçası şurası. Bakın kırmızıyla çizdim. T F doğru parçası o da burada çizdim. Bakın hiç kesişmiyorlar arkadaşlar. Nasıl? Nasıl? Bakın hiçbir zaman bakın bunlar bu şekilde gidiyor. Bu da bu şekilde gidiyor. Bakın arkadaşlar bu şekilde gidiyor. Bu şekilde gidiyor. Görüyorsunuz hiçbir yerde kesişmiyorlar. O zaman ben buna da doğru demeliyim. Peki C şıkkına gelelim. Farklı bir renk alayım yine ben arkadaşlar sizin için. Diyelim ki R K. R K neresi? Arkadaşlar R K burası. Şu maviyle çizdiğim yer. L H neresi? L H de burası. Arkadaşlar görüyorsunuz ikisinin arasındaki uzaklık hep aynı. Yani bunun da kesişmediğini ve paralel olduğunu görebiliyoruz. O zaman ben komple sileyim arkadaşlar bunları. Komple sileyim. Çünkü cevaba doğru geldik sanki. Cevaba gel- geldiğimizde M N, bakın M N doğru parçası bu. K Z doğru parçası arkadaşlar bu. Eğer bakın eğer bu iki doğru parçası paralel olsaydı, bize burada paralel olduğunu söylemiş. Paralel olsaydı hiçbir yerde kesişmemesi gerekirdi. Bakalım uzatalım. Bu M uzatalım. Bakın bu böyle gidiyor. Doğru olsaydı bu. Bu da böyle gidiyor. Ve bakın nerede kesiştiler arkadaşlar? Şurada bir yerde kesiştiler. O zaman arkadaşlar bunlara ben paralel kelimesini kullanamam. Bunların paralel olmadığını söyleyebilirim. O zaman cevabımız, yanlış olan cevabımız D şıkkı. sekizinci sorudayız. Noktalı kağıtta verilen D doğrusunun arkadaşlar e, üzerindeki noktalardan hangisi T ile kesişirse dik bir doğru. Diklik ne demekti? doksan derece. Yani şu açıyı elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu açıyı. Şu açıyı elde etmeye çalışmalıyız. Bakın doksan derece. Mesela bir dikdörtgen yaptığımızda arkadaşlar şurada bir doksan derece var. Şuradaki doksan derece elde etmeye çalışmalıyız. Peki ben tek tek bakayım. Bakın şuraya geçse arkadaşlar, pardon olmadı. Bakın arkadaşlar şöyle geçse doksan derece olmuş mu arkadaşlar? Bakın doksan derece ol, olmadı. Yine devam edelim arkadaşlar. Bakın L'den geçsin. Bakın burada da bir doksan derece olmadığını görebiliyorsunuz. Ama M'den geçen, M'den geçtiğinde arkadaşlar bakın M'den geçtiğinde tam burada bir doksan derece olduğunu görebiliyoruz. O zaman dik doğru parçası elde etmek için M'den geçirmeliyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz doksan dereceyi yakaladık. Devam ediyorum dokuzuncu soruyla. Hangisi doğrudur demiş. Diklikle ilgili. Yine dik arkadaşlar şu sembol dik olduğunu gösteriyor ve ikisinin doksan derece olduğunu gösteriyor. Bakın bize demiş ki e, tek tek bakalım isterseniz. L doğrusu arkadaşlar, L doğrusu bu. Kırmızıyla çiziyorum. O doğrusu bu. Ve baktığımızda şurasının doksan derece olduğu olmadığını görebiliyorsunuz. O zaman bu değil. Peki O M'ye bakalım. Renk değiştirdik arkadaşlar. O ile M'ye bakalım. Maviyle çizdik. O ve M. Arkadaşlar O M bırakın dikliği, O doğrusu paraleldir M doğrusuna olmalı. Bırakın dikliği yani. Paralel olmalı. Devam ediyorum. K doğrusu diktir L doğrusuna diyor arkadaşlar. K doğrusu bakın şurası. Yeşille yaptım. L doğrusu bu. Arkadaşlar diklik kesinlikle diklik değil. Bunları ben şu şekilde uzattığım zaman arkadaşlar bakın bu doğrular bu şekilde sonsuza kadar gidiyor böyle. Ve uzattığımda şuradaki açı doksan derece olmadığını görüyorsunuz. O zaman bu da değil. Ben cevabımı buldum. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Bakın burayı silelim. Son şık olan D şıkkını gösterelim. Bakın N doğrusu, N doğrusu K doğrusuna dik olduğunu söylüyor. Biz de zaten görebiliyoruz. Burada bir doksan derecelik bir açı var. O halde cevabım D şıkkı. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. onuncu sorudayız. Kareli kağıtta A B doğru parçası ve C, K, L, M, N noktaları verilmiş arkadaşlar. Peki C noktasını aşağıdakilerden hangisiyle birleştirdiğimde A B doğru parçasının uzunluğuna eşit olmaz? Bakın ilk sayfada söylediğim gibi bakın bu doğru parçası ölçülemeyen, ölçülemeyen bir doğru parçası. Ölçülemeyen doğru parçalarında ben ne yapmalıyım? O zaman arkadaşlar üçgen oluşturmalıyım. Bakın şurası bir, bir, iki, üç. Yani bire üçlük üçgenler çizeceksin sen. Şimdi mesela C noktasını K ile birleştirdiğimde ben, bakın C noktasını K ile birleştirdiğimde görebiliyorsunuz bire üçlük bir üçgen olduğunu. Bakın şurası bir, şurası üç. Demek ki K noktası buna eş ola, olur. L'den birleştiriyorsun.
Bakın D'den birleştirdiğimde evet burayı da görebiliyorsun. bire bir, iki, üçlük bir üçgen oluyor. O zaman bu da e, eş oluyor birbirine bu doğru parçaları. M noktasından birleştirdiğim zaman arkadaşlar renk değiştirmek istiyorum. Çünkü cevabımı ben buldum. Bakın şurayı birleştirdiğimde bakın bir, ikiye üçlük bir üçgen oluşuyor. Bakın burada arkadaşlar bire üçlük bir üçgen oluşuyordu. Ama burada ikiye üçlük bir üçgen oluşuyor. Demek ki A B doğru parçası C M doğru parçasına eş olmadı. Yani hangi noktadan geçmeli? C noktasından. Evet, son iki sorumuz kaldı. Kaç tanesi dar açıdır? Dar açı neydi arkadaşlar? sıfır dereceden büyük, doksan dereceden küçük açılar. Peki burası arkadaşlar bakın şu tam dik açı. Var, buraya baktığımızda arkadaşlar geniş açı. Hah, bir tane dar açı yakaladım. Bakın doksan dereceden küçük. Evet, bir tane daha yakaladım dar açı. Bir tane daha yakaladım arkadaşlar dar açı. Bakın buna zaten buraya sembolünü koymuş. Dik olan açıyı biz bu şekilde gösteriyorduk. Arkadaşlar geniş açı. Alın size bir tane daha dar açı. Arkadaşlar doksan dereceden büyük olduğu için buna da biz geniş açı diyoruz. O zaman kaç tane? bir, iki, üç, dört tane dar açı bulabiliyoruz. Son sorudayız arkadaşlar. on ikinci soru ve son sorumuz. Şimdi bize demiş ki soruyu okuyalım. Kareli kağıt üzerinde A, P, R, S, T noktaları verilmiş. Birazcık e, şuraya göre hareket etmemizi istiyor bizden. Diyor ki A noktasının dört birim sağında ve bir birim yukarısındaki bir K noktasını bul diyor. Yani K noktasını vermemiş bize. Bizden K noktasını bulmamızı istiyor. Bakın. A noktasının dört birim sağ. Nerede bu? bir, iki, üç, dört. Ve bir birim yukarısı. bir. Evet bakın. O zaman burası arkadaşlar K noktasıymış. K noktasını bulduk. Devam ediyoruz. Şimdi renk değiştirelim. Yine A noktasının bu sefer iki birim sağ aşağısında ve bir birim yukarısında da L noktasını işaretleyip K L doğru parçasını çizeceğiz. E peki devam edelim. iki birim aşağısında bir, iki birim aşağısında ve bir birim sağında. Şurası arkadaşlar. O zaman buraya da ben L noktası demeliyim. Bize diyor ki A noktası aşağıdaki noktalarla hangisiyle birleştirilirse elde edilen doğru parçası K L doğru parçasına paralel. Ben şimdi K L doğru parçasını bir birleştireyim.
Bakın K noktası ve L noktasını bulduğuma göre K L doğru parçası şu değil mi arkadaşlar? Evet, K L doğru parçası bu. Ben şimdi buna nasıl e, çizersem, nasıl çizersem buna paralel bir doğru parçası çizmiş olurum arkadaşlar. Bakın ne yapalım? A noktasını T ile birleştirdiğimde zaten gözünüzde de kendiniz görebilirsiniz. Bu ikisi kesinlikle bir yerde kesişecek, paralel değil. A noktasını S ile birleştirdiğimde bakın bu da şöyle gidiyor bakın. Şöyle gitse, bu da böyle gitse, bu da kesiş, bakın ne olduğunu görüyorsunuz. Peki devam edelim. A noktasını ben R noktası ile birleştirdiğimde bakın arkadaşlar, hatta onları birazcık daha belirginleştirmek istiyorum ben. Bakın A noktasını e, R noktası ile birleştirdiğimde bu. L noktasını K ile birleştirdiğimde bu. Arkadaşlar gördüğünüz zaman bakın bunların ikisinin hiçbir yerde kesişmeyeceğini ve kesinlikle paralel olduğunu görebilirsiniz. O zaman ne yaptık bakın arkadaşlar, bu A R doğru parçası, bu da K L doğru parçası ve paralel olduğunu görebiliyoruz. O zaman ben ne yapmalıyım? Arkadaşlar A noktasını R noktasıyla birleştirmeliyim. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Bir dahaki kazanım testlerinin çözümleriyle buluşmak üzere, üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.